Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş gel, hoş, hoş geldik.
<laughs> hoş, hoş geldik hocam, hepimiz hoş geldik.
<laughs> Hep beraber hoş geldik Muratçım.
Nasılsınız hocam?
<laughs> Teşekkür ederim Muratçım. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim hocam. Arkadaşlar nasıldır?
Arkadaşlar da iyidir büyük ihtimalle. Hani bugün itibariyle tarih veriyor muyuz bilmiyorum ama yarı dönem falan gibi durumları vardır.
Aynen yani.
Biraz dinlenmişlerdir eğer yarı dönemden sonra izleyeceklerse. İyidir diyelim herhalde.
Aynen.
<laughs> Peki.
<laughs> Bu arada bugünkü konumuz ne hocam?
Bugünkü konumuz su dalgaları olacak. Yani dalgalar konusuna başlamıştık zaten.
Evet.
Yay dalgalarını falan anlattık. Şimdi de su dalgalarını anlatıp bu konuyu inşallah noktalayacağız.
Ses dalgaları çok güzel hocam ya.
Değil mi ses?
Bağırınca hani dalgalar halinde gibi.
Bağırın. <laughs> Güzel. Bu aslında onun biraz da temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Aa.
Evet. Zaten bu su dalgalarından sonra artık T Y T kısmı bitmiş olacak.
Hmm.
Ondan sonra A Y T kısmı kırınım, girişim konusuna başlayacağız. Sonra zaten devam edip gideceğiz.
Tamamdır.
Peki o zaman başlıyorum. Fazla bekletmiyorum arkadaşlar.
Başlayalım.
Şimdi su dalgalarıyla <clears throat> özür diliyorum. İlgili olarak şöyle söyleyeceğiz. Şimdi derin ortamdan sığ ortama ya da sığ ortamdan derin ortama geçen dalgaların dalga boyu bir kere değişiyor. Burada hem yandan görünümü hem de üstten görünümü çizdik.
Hmm.
Şimdi üstten görünümüne baktığımızda dalga boyu daha geniş derin ortamda, sığ ortamda ise daha sık, yani yan yana daha az bir dalga boyumuz var.
Az. Aynen. Az.
Bunu arkadaşlar hani deniz kenarında otururken deniz ortasındaki dalgaya baktığı zaman ya da sahile peş peşe gelen dalgalardan anlayabilirler.
Hmm.
Sahil daha sığ.
Sörfçüler mesela.
Anlarlar.
Suyun içinden geçiyor ama dalga gelene kadar biz de görmüyoruz belki.
Onlarınki aynen küçük küçük dalgalar gibi geliyor bize. Dolayısıyla sığ ortamda dalga boyu azalırken derin ortamda dalga boyu artıyor. Bunu başka bir şeye daha bağlayabiliriz. Lambda çarpı F eşittir V diyoruz. Şimdi buradaki V dediğimiz şey ortamın derinliğine bağlı. Yani derin ortamda nasıl hareket ediyor, sığ ortamda nasıl hareket ediyor buna bakacağız. Frekans dediğimiz şey kaynağa bağlıdır. Yani kaynak değişmediği sürece ister derin ortamdan sığ ortama, ister sığ ortamdan derin ortama geçsin dalgalarımız frekansı değişmez diyeceğiz.
Tamam.
Dalga boyu dediğimiz şey ise burada düzenleyici olmuş olacak. Yani bu dalgalar işte atıyorum hızı artmış olabilir. Dalga boyu hemen kendini artırarak eşitliği dengelemiş oluyor gibi. Çünkü kaynak değişmiyorsa frekans değişmiyor.
Tamam.
O yüzden derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdakinden daha büyük olduğunu söyledik. O zaman burada frekans sabit düşünülürse o zaman diyoruz ki dalga boyu büyükse hızı da büyük olması lazım. Demek ki derin ortamdaki hız sığ ortamdaki hızdan daha büyükmüş.
Tamam.
Hatta bunu ışık için söyleyecek olsak, ışıkta demiştik ki az yoğun ortamdaki ışık hızı çok yoğun ortamdaki ışık hızından daha fazladır. O zaman şöyle de genelleyebilir arkadaşlar. Birazdan yansımasında, kırılmasında kullanacağız bunu. Az yoğun, çok derin ortamda, çok yoğun ortamda, sığ ortamla birebir eşdeğer. Yani özellik olarak aynı şeyi gösterecek.
Hmm.
Nasıl ki bir ışık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken optiği hatırlatayım biraz da.
Evet.
E, normale yaklaşarak kırılıyordu.
Kırılıyordu.
Burada da durumumuz işte derin ortamdan sığ ortama geçerken aynı şey olmuş olacak diyeceğiz. Şimdi frekans ve periyot zaten arkadaşlara aşina gelen şeyler bunlar. Basit harmonik harekette de dairesel harekette de söylediğimiz kısımlardı. F eşittir bir bölü T gibi bir formülü var. Yani bazen kaynağın periyodu artırıldı deyince hemen bunu artırıyorsak ha frekansı azalıyormuş diyebilmemiz gerekiyor. Bir de bu konuyla ilgili olarak bir stroboskopumuz var. Şimdi arkadaşlar mesela eskiden hani bu Nokia'nın telefonlarında ya da Vega kameralı diyelim, reklam vermeyelim. Vega kameralı telefonlarda hani optik zoom dediğimiz bir özellik yok.
Evet.
Şimdi televizyon ekranından bir görüntüyü çekmeye çalıştığında ekranın hareket ettiğini, kaydığını görürler.
Hı hı.
Aslında oradaki yayın frekansıyla kameranın çekim frekansı örtüşmüyor demektir. Bizim buradaki stroboskopumuz da aslında buna benzer bir özelliğe sahip. Yani biz stroboskopu döndürmeye başladığımızda hareketli olan dalgaları anlık olarak duruyormuş gibi görüyoruz. Bu stroboskopun frekansını biraz daha artırdığımızda bu sefer ilerleyen dalgaları geriye doğru gidiyormuş gibi görüyoruz.
Hı. Şey mesela araba tekerleri en çok hızlı gidince
Mükemmel. Helikopter pervanesi değil mi? Mesela ilk başladığında döndüğü yönde görüyoruz. Bir anlık duruyor, sonra geriye doğru dönmeye başlıyor.
ondan sonra geri doğru.
İşte o bizim gözümüzün frekansından daha hızlı bir frekansla çalıştığını gösteriyor. Dolayısıyla burada da fındık nefis diyeceğiz.
Oo.
Yani fındık F D, F S çarpı N şeklinde yazacakmışız. Buradaki N dediğimiz stroboskopun yarık sayısı, F D dalgaların frekansı, F S de stroboskopun frekansı. Soru olarak da zaten örneği vardır. İşte sekiz yarıklı bir stroboskopun işte saniyede bilmem kaç devir yapıyor falan şeklinde söyleyerek örnek vereceğiz bununla ilgili.
Tamamdır hocam.
Şimdi burada mesela Ö S Y M sorularından bir tanesi bu şekildeydi. Diyor ki işte bir kaynaktan çıkan dalgaların bir, iki, üç ortamlarındaki görünümü, üstten görünümü şekildeki gibidir diyor. Buna göre diyor dalgaların bu ortamdaki ilerleme hızları, dalgaların derin, o ortamların derinlikleri arasındaki ilişki nedir? Bir de X, Y, Z noktalarına ulaşma süreleri dedim ki zaten burada görünüyor. Bu dalga biraz daha önde olduğu için Y'ye ulaşma süresi daha çabuk olmuş olacak.
Hı, aynen.
Fakat arkadaşlar bu çabukluğu birazcık şey hızlı, ha büyük gibi algılıyorlar. Öyle değil. Yani T X, T Y diyeyim daha güzel, daha kısa süre olması lazım.
Yaklaştıkça küçülüyordu.
Yani T Y küçüktür. Atıyorum bir saniyede ulaştıysa sonra kime ulaşmış? Z'ye ulaşmış. Sonra kime ulaşmış? X'e ulaşmış dememiz gerekiyor. E şimdi derinliğe bakacak olursak demin söylediğimiz bilgiden yararlanarak derin ortamda dalgalar hızlı hareket ediyor.
Hı hı.
O zaman diyorum ki en hızlı nerede hareket etmiş? Y ortamında. Demek ki H iki daha büyük, derin bir ortam.
Büyüktür diyorum. Kimden? H üçten olacakmış. O da büyüktür H bir şeklinde yazmamız gerekiyor. Peki bu ortamlarda ilerleme hızı nedir? Derin ortamda daha hızlı hareket ediyor demiştik.
Evet.
Yine o zaman derinlikle hızı doğru orantılı yazacak olursak sorumuzun çözümü de bu şekilde çıkıyormuş. Yani şunu verip şunu sorabilir, bunu sorabilir. Yani hiç böyle dalga göstermeden sorabilir. Ben özellikle gösterdim. Hani Ö S Y M de bu şekilde sormuştu. Yani çok basit bir soru soruyor Ö S Y M zaten. Hani bu konuyla ilgili çok derin bir bilgi istemiyor bizden. Diyor ki basit olarak dalga derin ortamda hızlı hareket eder.
Evet.
E bitti. Tamam, bunu biliyorsan soruyu çözdün demektir. Peki su dalgalarında yansıma kırılma nasıl oluyor? Şimdi burada kullanacağımız, yani bu aşamadan sonra kullanacağımız her şey optikle ilgili. Yani arkadaşlar birazcık optik videolarını tekrar izleyip hatırlayıp bu kısma geri dönüş yapabilirler.
Tamam.
Şimdi söyleyeceğim her şey de zaten bununla ilgili olacak. Mesela doğrusal bir kaynaktan çıkan doğrusal dalga bir engele gelip çarptığında oradan nasıl yansıyacak? Bunun yansımasını iki şekilde çözebiliriz. Bir, diyebiliriz ki hani düzlem aynada bir cismin görüntüsü, diyelim ki bu bir düzlem ayna, böyle de bir cismim var. Şimdi bu cismin görüntüsü nedir dediğimde görüntüsünü şu şekilde çizmemiz lazım değil mi?
Aynen. Ters yönde.
bire bir, yani simetrik olması lazım. Burada da su dalgasını çizdiğimizde simetrik çizmemiz lazım. Yani K noktası burada olacak, L noktası da burada olacak. Hızımız da simetrik çizecek olursak böyle görünüyor olması lazım. İsterse arkadaşlar artık bundan sonrasında getirip bu başka bir kuralı daha gerektiriyor. Yani şöyle diyeceğiz. Yansıdıktan sonra bu şekilde gidecekmiş. K burada, L burada olacak şekilde. Ya da diyebilir ki gelen ışın kaynağın kendisinden geliyorsa yansıyan ışın görüntüsünden geliyormuş gibidir demiştik. Görüntüsünü çizdikten sonra yansıyanı da bulmuş oluyoruz. Şöyle bir şey söyleyebilir. O noktası verir. Der ki O noktası çarptığı anda görünümü nasıldır? O zaman biz de O noktasına kadar olan kısmın görüntüsünü alırız. Getirir buraya çizeriz. Ondan sonrasında yansıtmış oluruz. Ha, burada açı verebilir. Bu açı zaten şurayla aynı olacak. E burayla aynı olacak. Yani bu dalgamız ya da atmamız yansıdıktan sonra yine yüzeyle alfa kadarlık açı yapıp gidecekmiş. Ha şöyle de sorabilir. Belki bunun açısını verebilir hız vektörünün. O zaman da yine hız vektörünün açısını ışıkta olduğu gibi gelen ışın yansıyan ışın arasındaki açı olarak düşünürse burası alfa ise yüzeyle yapılan açı burada alfa olmak zorundadır diyebilir. E noktasal kaynak olsaydı o zaman da noktasal kaynak diyelim ki bunun tam engele çarptığı bir kısım olsun şöyle. Yansıyan görüntüsünden geliyormuş gibidir. Dolayısıyla sanki görüntüsünden çıkan bir dalga buraya çarpmış gibi olacak diyeceğiz.
Hmm.
Şimdi engelimiz doğrusal değil de çukur ya da tümsek olursa ne olacak? Şimdi çukur engelimiz var, tümsek engelimiz var. Şimdi çukur engele K noktasına arkadaşlar dikkat ederse doğrusal bir şekilde gidiyor. Yani sanki asal eksene paralel gelen bir ışınmış gibi gidiyor. Asal eksene paralel gelen ışın arkadaşların da bildiği üzere şu an birçok kişi söyledi. Dedi ki odaktan geçer hocam.
Aynen.
E şimdi çarptıktan sonra bizim dalgalarımız burada bir yerde toplanıp sonra ne yapacakmış? Dağılacakmış diyoruz. K noktası çarpıp aşağı inmiş, L noktası çarpıp yukarı çıkmış. Yani yansıyıp toplandıktan sonraki görünümü bu olacakmış. Yansıdıktan sonraki görünümü zaten yine arkadaşlar buraya çizip gösterebilirler. Aynı şeyi tümsek engel için söyleyecek olursak yine asal eksene paralel geliyormuş gibi düşüneceğiz. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Yani şu iki çizgiyi birleştirdiğimizde K yukarıda, L aşağıda olacak şekildeymiş. Şimdi şunu söyleyelim. Demiştik ki çukur aynada gerçek görüntü oluşur. Bak burada dikkat edersek L yukarıda, K aşağıda. Zaten gerçek görüntülerde ters oluşur.
Aynen.
L aşağıdaydı, yukarı çıkmış. K yukarıdaydı, aşağı inmiş, ters oluşmuş. Gerçek bir görüntü olduğunu görüyoruz. Sanal görüntü, yani tümsek aynada sanal görüntü oluşur demiştik. E, sanal görüntülerde cisme göre düz oluşur. Yani K yukarıdaydı yine yukarıda, L aşağıdaydı yine aşağıda oluştu. Son olarak şunu söyleyelim. Şimdi çukur engele geçmeden tümsek için söyleyeyim. Nerede olursa olsun kaynağımız her zaman mutlaka görüntüsü odak ile tepe noktası arasında bir yerde olacak.
Evet.
Yani buradan göndereceğiniz noktasal kaynak ya da doğrusal kaynak, her ışın mutlaka uzantısı odakla tepe noktası arasında bir yerden geçecek gibi yansıyacak. Çünkü tümsek ayna her zaman sanal görüntü oluşturuyordu. Bunu unutmuyoruz.
Tamam.
Şimdi çukur engel için bunun bulunduğu yer önemli. Mesela burası odaksa bizim çarpan dalgalarımız asal eksene paralel gideceği için doğrusal yansıyacak. E burası merkezse çarpıp kendi üzerinde toplanacak. üç F ise bir buçuk F'de toplanacak. İşte bir buçuk F ise üç F'de toplanacak. Yani orada optik kurallarına baksınlar dediğim bu aslında.
Aynen.
Yani dalgalar içinde aynı kurallar geçerli olacak. Peki. Son olarak bu kısımla ilgili bir de kırılmamız var. Ondan sonra da zaten işi bitirmiş oluyoruz.
Tamamdır.
Evet. Şimdi kırılmada durumumuz yine optikte aynı. Demin söyledik başta, dedik ki işte az yoğun ortam, çok yoğun ortam, az yoğun ortamı derin ortamla, çok yoğun ortamı da sığ ortamla birebir eş tutacağız. Zaten arkadaşlar şuraya dikkat ederse bir merceğin kendi karakterinde davranabilmesi için mutlaka merceksi kısmın sığ olması gerekiyor. Bunu da şöyle bir örnekle vereyim. Diyelim ki bir ince kenarlı merceğimiz var. Şimdi ben buraya asal eksenine bir ışın gönderdim. Şimdi gelen ortam hava. Mercek camdan yapılmış. Çıktığı ortam diyelim ki üst taraf hava. E şimdi bu ne yapacak? Kırılıp gidecek.
Evet.
Peki diyelim ki havadan geliyordu.
Cam ortamda, alt tarafta su var. Şimdi yine aynı noktadan mı geçer? Geçmez. Neden? Çünkü göndermiş olduğum ışığın rengiydi, işte bulunduğu ortam, bunların hepsi değiştiriyor.
Aynen.
Biraz daha uzaktan geçmesi lazım. Burayı diyelim ki tamamen camla kapattım. O zaman doğrusal bir şekilde giderdi. Bunu unutmasın arkadaşlar. O yüzden merceksi kısmın derinliğini azaltmak ya da artırmak e, buradaki merceğin özelliğini de değiştirmiş oluyor. O yüzden şurada not olarak yazdım. Merceğin karakterine uygun davranabilmesi için merceksi kısmın sığ olması gerekir. Sığ olmazsa ki soru olarak şöyle sorar. Der ki hangileri doğru çizilmiştir? Buraya derin verdiği anda hemen lamba yanmalı kafada.
Hmm, aynen.
Diyecek ki ha bu mercek kendi karakterinde davranmayacak. İnce kenarlı gibi görünüyor ama kalın kenarlı gibi davranacak demesi lazım. Eğer burası sığ ise zaten göndermiş olduğumuz bu dalga ne yapacak? Bir noktada toplanıp oradan dağılıp gitmesi lazım. Bunu şöyle de ispatını söyleyeyim. Şimdi orta kısım sığ kısma girdiği andan itibaren yavaş hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla şu uç kısımlar hızlı hareket edecek. Bundan dolayı diyelim ki tam merceksi kısmı çıktığımızda bizim dalgamızın görünümü bu olmuş olacak.
Hı hı.
E bu olması demek şu, yani bir noktaya doğru toplanıyor, oradan sonra tekrar dağılıyor demektir. Benzer şey burası için söylersem şu uç kısımlar sığ ortama girdiği andan itibaren bizim dalgamız bükülmeye başlamıştı. Hatta uç kısımlar çıkmamışken orta kısım çoktan çıkmış ve bükülme devam etmiş olacak. Bu da şöyle bir görünüm elde ettiriyor bize. Uzantısı odaktan geliyormuş gibi.
Tamam.
Zaten kalın kenarlı mercek tümsek aynayla aynı özelliklere sahipti. Şimdi son olarak şunu söyleyelim. Burası derin mi sığ mı önce onu keşfetmemiz lazım. Yani şu ortadaki kesikli çizgiye bakarak ha ışık normale yaklaşmış diye düşünebilir. Normale yaklaştığına göre demek ki burası az yoğun ortam, burası çok yoğun ortam. Az yoğun ortam dediğimiz şey derin ortamdı. Çok yoğun dediğimiz şey ise sığ ortamdı. Mercekten hatırlayabilirler. Mercek sığ, yani cam daha yoğun ortam şeklinde düşünebiliriz. Burada da kırılma dediğimiz şey gelen dalgaların doğrultusunun değişmesidir. Yani bu doğrultuda gitmek istiyordu ama ne yapmış? Doğrultusu değişmiş. Yine Snell yasası dediğimiz bir yasa vardı. Onu burada bu şekilde kullanabilirmişiz. Dalga boylarıyla hız doğru orantılı zaten derin ortamda. Sinüs alfa, sinüs beta. Ha şöyle bir soru gelebilir arkadaşların aklına. E hocam biz normalle yapılan açıları söylüyorduk hani alfa beta derken. Yine aynı şeyi söylemiş olduk. Alfa doksan, buraya ne dersen de burası yine alfa olmuş olacak diyebiliriz. Şurada gösterdiğimiz de ayrılmadır. Aslında kırılmaya benzer bir özellik. Diyelim ki bu ortamdan gönderdiğim dalgalar iki ortamdan birine geçerken bak burası ne yapmış? Biraz geride kalmış değil mi? Şu dalgalara göre. Geride kalıyorsa yavaş hareket ediyor demektir. Yavaş hareket ediyorsa burası sığ, Burası da derin bir ortam demektir. O yüzden hani lambda x lambda y arasındaki ilişki nedir dersek zaten lambda x derin ortamda dalga boyu sığ ortamdakine göre daha büyük dememiz gerekiyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.